Bak sabahtan beri beni yalnız koydun burada ha. Erkan ben çok korkuyorum. Dizlerim titriyor. Sigara da içirmiyorlar. Hani köyde ben ağaçtan düşmüştüm. Sen de gelip böyle sırtıma bastırmıştın. Beni kurtarmıştın. Öbür dünyaya gidip gelmiştim. Hatırlıyor musun? Ha? Hı. Söyle bana şimdi. Ne yapayım ben? Ne yapayım da sana borcumu ödeyeyim? Yakışır mı koca ağaya ölmek? Böyle uyumak yakışır mı? Erkan. Erkan kardeşim benim. Erkan. Erkan belki de sen haklıydın. En başta dönmeliydik köye. Oraların ağası olmak. Dağların ağası olmak yeterdi artardı bize. Burada herkes hain. Herkes kalleş. Her yer kurt kapanı Erkan. Erkan. Erkan.
Lan Erkan ne yazıyorsun orada?
Matematik hesabı abi.
Çok mu önemli bunlar?
Öğretmen öyle diyor. Matematiği bilenin bileğini hiçbir düşman bükemezmiş.
Allah Allah. Niyeymiş o?
Çünkü bileğinle değil, aklınla savaşmayı öğrenirmiş insan. Bileğini de bükseler, kolunu da koparsalar zeka en keskin kılıçtan da daha keskin diyor öğretmen.
Okul ne güzel yermiş lan o zaman. Keşke beni de salaydı babam.
Erkan, Ahmet, ne yapıyorsunuz lan orada?
Erkan matematik yazıyor baba.
İyi iyi yazsın.
Baba beni de salaydın okula. Ben de öğreneydim bunları.
Gelin hele oturun iki yanıma. Ben istemem mi sanıyorsun senin böyle kalem tutmanı görmeyi? Ama sen büyüksün, sen abisin. Senin görevin başka. Aslanım Ahmet'im, oğul canım. Emmoğlu'nun kanı çok kaldı yerde. Artık vakit geldi. Kanı yerden kaldırma şerefini Yüce Allah sana nasip etti. Al bakalım. Erkan merak etme, senin de sıran gelecek. Böyle tutacaksın erkek gibi, dimdik. Doğrulttun mu korkmadan sıkacaksın.
Erkan?
Zeynep, aşağı gel çabuk.
Olmaz, babam görürse ikimizi de öldürür.
Çok korkuyorum Zeyno. Ne olur yalnız koyma beni bu gece.
Tamam, geliyorum. Niye beni mezarlığa getirdin?
Çünkü bizi burada kimse göremez de ondan. Ben çok korkuyorum Zeyno. Babam bir gün sıra sana da gelecek diyor. Ben okula gitmek istiyorum. Kalem tutmak istiyorum. Silah değil.
Niye herkes burada birbirini öldürüyor ki?
Kan davası bilmiyor musun?
Peki niye kan davası var?
Bilmiyorum. Dedemin dedesinin zamanında bile varmış. Babam öyle diyor.
Peki hiç bitmeyecek mi bu dava?
Ben sana söyledim, hatırlıyorsun değil mi?
Neyi?
Ben karar verdim, büyüyünce seninle evleneceğim. O zaman dava da bitecek, savaş da.
Hadi aç ellerini, dua edelim.
Nasıl dua?
İşte böyle aç ellerini.
Burada da dua mı olur?
Olur tabi, bak köyün en yüksek tepesindeyiz. Hem Allah baba daha iyi duyar bizi buradan. Hadi aç ellerini. Benim söylediklerimi tekrar et. Annemi, babamı,
Allah'ım annemi babamı,
kardeşlerimi, ninemi, kınalı kuzumu Erkan'ı.
kardeşlerimi ninemi, Kınalı kuzu ve Erkan'ı. Ben kınalı kuzudan sonra mı geliyorum?
Şşt, devam et hadi.
Tamam tamam.
Ağalar, ağalar beni dinleyin artık. 100 yıl geçti. Çok kan döküldü. Çok yiğit bu yolda harcandı gitti. Ama yüreğimizdeki ateş hiç sönmedi. Artık Allah'ın katında zafere çok yakınız. Onlara son tekmeyi atma zamanı geldi. Erkan, Oğulcan Erkan, Allah'ın o kadar sevgili kuluymuşsun ki bu son tekmeyi atmak sana düştü.
Sözün emirdir ağam. Emrin kaderimdir. Kaderim. Eğer yerde kalmış tek kan varsa, ölmek pahasına da olsa, onu temizlemek benim borcumdur. Ama ağam, karşı tarafta kana akıtılacak erkek kalmadı ki. Biz kazanmadık mı ağam? Bitmedi mi bu dava?
Yılan ölse de bir tane sıkacaksın kafasına. Son bir hamleyle atılıp boynuna dolanmasın diye.
Kime sıkacağım ağam? Kimin kanını akıtacağım? Kimse kalmadı diyorum karşı tarafta.
Zeyno var.
Zeyno mu?
Ne o, bir itirazın mı var yoksa?
Yok. Ne itirazım olacak ağam? Emrin kaderimdir dedim bir kere.
E o zaman.
Yalnız rahmetli babam hep şöyle derdi. Kadına el de kalkmaz, namlu da. Bizim terbiyemiz böyledir ağam.
Sana kim namlu kaldırdı Erkan oğul? O kadar okudun, mürekkep yaladın. Biraz daha düşün. Namlu mu kaldırırsın artık, başka bir şey mi? <laughs>
Yaşa.
Ha?
Yaşar.
Ağam. Erkan ağam. Güzel ağam. Allah'ıma şükürler olsun. Ölmedin ağam.
Ne oldu bana Yaşar?
Hatırlamıyor musun ağam? Kaza yaptık. Frenler tutmadı. Sonra yolun da kenarındaki şeyler vurduk. Ya fıstık gibi arabaydı. Böyle tangur tungur.
Frenler mi tutmadı Yaşar?
He ağam. Ben de anlamadım.
Kürşat. Kürşat.
Erkan.
Kürşat Yaşar.
Beceriksiz herifler! Beceriksiz herifler! Sümüklü bir köylü çocuğunu halledemediniz.
Daha kurtulmuş sayılmaz. Çocuklar aradılar hastanenin önünden. Yoğun bakımdaymış.
Erkan'ın o arabadan sağ çıkmaması gerekiyordu. Anlamıyor musunuz? Bu iş çok uzadı artık. Çok uzadı. Acizliğimiz gitgide su yüzüne çıkmaya başladı. Düşmanlar akbaba gibi tepemizde dolaşıyorlar. Can çekişiyoruz Kürşat. Anlamıyor musun? Can çekişiyoruz.
Ben de senin kadar üzülüyorum. Bugün Rıza kıstırdı bizi hamamda. Bayağı bir canımı sıktı.
Rıza mı? Rıza ha? Gördün mü? Başladılar işte. Kemirmeye başladılar işte. Kürşat, kralı sen de duydun. Ne bizim sabrımız kaldı ne de onların.
Artık bu iş benim kişisel meselem oldu. Memoli'yi de Erkan'ı da kendi ellerimle mahvedeceğim.
Bizimkiler emir bekliyorlar abi. Biz dediğimiz an çekecekler fişini Erkan'ın.
Daha ne duruyorsunuz ha? Daha ne duruyorsunuz o zaman? Daha ne duruyorsunuz?
Yo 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 yo. Şimdi bütün polisler oradadır. 3-4 saat bekleyeceğiz. <laughs> Sonra alacağız mendilimizi, kolonyamızı, sütümüzü. <laughs> Hasta ziyaretine gideceğiz.
Abla bak geldik işte. İyi olacaksın, hiç merak etme. Abla. Neredesin be Memoli? Allah kahretsin.
Ha Belgin ablayı gördün mü?
Kimi?
Belgin ablayı, eski sinema yıldızı var ya, araba çarptı ona. Şimdi içeri şey yaptırmaya getirdiler.
Bilmiyorum ama resepsiyona sorun.
Nereye?
Resepsiyona, şurası.
Recep mi? Recep mi? Recep mi? Recep...
Nereye gelmiştiniz hanımefendi?
Ya Belgin ablaya gelmiştim ben. Gördünüz mü?
Resepsiyona soracaksınız hanımefendi.
Kim bu Recep ya? Recep, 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 Recep. Ana! İşte Recep diyor. Recep Bey. Recep Bey. Sizsiniz ha?
Kim?
Recep Bey.
Kim?
Recep Bey. Ya Belgin abla, Belgin abla.
Yok, o ben değilim.
Onu arıyorum da kime sorduysam Recep'e sor dediler.
Kim?
Siz Recep Bey'siniz değil mi?
Hı hı.
Belgin abla içeride mi?
Kim?
Ya Recep abi ya bilmiyormuş gibi yapıyorsun ya. Eski film yıldızı var ya hani filmlerde falan oynuyor. Belgin abla ya bugün araba çarptı ona. Birlikteydik ambulansta. Sonra onu içeri aldılar ama çok hızlı gittiler ya, ben yetişemedim, kaybettim. Hemşire hanıma sordum. Dediler ki Recep'e sor dediler.
Ne Recep'i kardeşim? Ben Recep filan değilim. İhsan benim adım. İhsan!
Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Ne buraya o zaman Recep Tiyon yazıyorsun? O zaman İhsan Tiyon yazsaydın. Sen benim kafamı karıştırmak için mi?
Belgin Hanım'la birlikte gelen bayan siz misiniz?
He. Benim. Ben şimdi tam Recep abiye soruyordum Belgin ablayı.
Hala Recep diyor ya.
Ne oldu?
Aa, kendisini yoğun bakıma aldık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.